Merhaba, Açıklayarak Hikaye Okuyorum video serimizin yeni bir kitabıyla karşınızdayım. freekidsbooks.org web sitesinden aldım bu kitabı. Siz de mutlaka inceleyin bu web sitesini. Linkini ekliyorum tabii ki videonun altına. Yüzlerce farklı kitap var. Her seviyeye uygun kitaplar bulabilirsiniz. Tabii çoğunlukla çocuk kitapları, işte böyle 10-15 arasındaki, hatta farklı farklı ayrılmış böyle işte 3, 6, 6, 9, 9, 15 şeklinde farklı yaş grupları için kitaplar bulabilirsiniz ama hani bizim amacımız ne? İngilizcemizi geliştirmek istiyoruz. O halde biz de hangi yaş grubundaki hangi kitap ilgimizi çekiyorsa, seviyemize yakınsa, uygunsa o kitabı seçip okuyabiliriz. Ben de sizler için bugün Tiny Thoughts adlı bir seri var. Çok keyifli kitaplar var bu seride. Bu seriden That Worked adlı kitabı okumak istiyorum. Şöyle bir incelediğimde A1, A2 düzeyi biraz daha yakın geldi bana. Ama bazı phrasal verb'ler, kelimeler var. Hafif B'ye de kayabiliyor. O yüzden işte başlangıç düzeyinde yavaş yavaş İngilizcenizi ilerletiyorsanız bu video ve bu kitap sizler için faydalı olacaktır. Hemen isterseniz başlayalım. İlk kez videoyu izleyenler için hemen belirteyim. Kelimeleri, cümleleri okuyoruz. Hem biraz kelimelerin telaffuzunu öğrenmiş oluyoruz. Daha sonrasında da teker teker hem gramer yapılarına hem de zor olabilecek bazı kelimelere birlikte bakmış oluyoruz. İsterseniz hemen başlayayım. I like to play with my little sister. Ben küçük kız kardeşimle oynamayı seviyorum. Oynamaktan hoşlanıyorum. Like fiili, hoşlanmak fiili İngilizce'de sonraki onu takip eden fiil ya I like to play olarak ya da I like playing olarak karşımıza çıkıyor. İkisi de doğru. Amerikan İngilizcesi, İngiliz İngilizcesi arasındaki farktan kaynaklanıyor bu. Bakın burada da gördüğümüz üzere like to play olarak karşımıza çıkmış. Neden hoşlanıyorum? Oynamaktan hoşlanıyorum. Kişiler yani o etkinliği, o eylemi yaptığınız, birlikte yaptığınız kişiler için de mutlaka with edatını kullanmamız gerekiyor. Burada da with my little sister, yani küçük kız kardeşimle. Our favorite game is animals at home. Favori oyunumuz neymiş? Hayvanlar, evdeki hayvanlar. Animals at home. We built Lego houses for our toy animals. Burada bir yandan tabii okurken resimlere de lütfen bakın. Build fiilini görüyoruz burada. Geniş zaman bir ifade karşımıza çıkıyor. Çünkü her zaman yaptığımız eylemlerden bahsediyoruz. We built Lego houses, Lego evleri inşa ediyoruz. For our toy animals. Kimler için? Bizim oyuncak hayvanlarımız için diyor. Devam edelim.
But my little sister always wants the same things that I have. Fakat benim küçük kız kardeşim her zaman istiyor. Neyi istiyor? Aynı şeyleri, benim sahip olduğum şeylerin aynısını istiyor diyor. Burada always'i geniş zamanda her zaman olarak görebiliyoruz ve sonrasında da aynı anlamına gelen the same'i görüyoruz ve sonrasında da burada bir relative clause ifade. Same things that I have. Burada that yerine which olarak da kullanılabiliyor. Hatta hiç kullanmayıp the same things I have olarak da karşımıza çıkabiliyor. Relative clause'ların bu kullanımı var. When I reach over to get a piece of Lego, reach over to bir yere uzanmak, reach uzanmak olarak kullanılıyor, varmak olarak kullanılıyor ama reach over to olarak kullandığımızda hani bir şeyi almak için uzanmak olarak düşünebiliriz. Ne yapmak için uzanmış? Get a piece of Lego, bir Lego parçasını almak için. Get'in böyle bir kullanımı var. She wants it too. Ben bunu almak için uzandığımda o da istiyor diyor. She wants it too. As well olarak da kullanılabiliyor bu. Too yerine as well de görebilirsiniz. O da gibi bir anlam katıyor cümlemize. If I want to play with the toy puppy, puppy küçük yavru köpekler için kullanılıyor. Buradaki yavru köpeğimiz de tabii ki toy puppy dediği için oyuncak yavru köpek. If I want to play, if eğer anlamında biliyorsunuz kullanıyoruz. Eğer oyuncak yavru köpekle oynamak istersem, she wants it as well. O da istiyor. Bakın az evvel she wants it too görmüştük. Şimdi de she wants it as well görüyoruz. As well ve too da, de anlamı katıyor cümlelere. That really bothers me. Burada belki yeni öğrendiğiniz kelimelerden bir tanesi olabilir. Bother ifadesi rahatsız etmek anlamına geliyor. He, she, it için kullandığımızda geniş zamanlarda ne yapıyoruz? Fiilimize s takısı ekliyoruz. Burada da that olduğu için it gibi kullanılıyor yani. That really bothers me. Bu beni gerçekten rahatsız ediyor. What can we do to work this out? Ve bunu çözmek için, bu sorunu çözmek için ne yapabiliriz? Work out oldukça keyifli, güzel bir phrasal verb. Bunu iyi öğrenmeye bakın. Çok sık karşınıza çıkacak. Bir sorunun çözülmesi için hani bir sorunu çözmek olarak kullanılıyor. Burada da bu sorunu çözmek için ne yapabiliriz diyor.
I know I'll tell mom that my sister is bothering me. Bu sorunu çözmek için ne yapacağız dedi. Sonrasında da aklına bir fikir gelmiş. Biliyorum, anneme söyleyeceğim. I'll tell mom. O an verilen kararlarda, o an aklınıza gelen ifadelerde her zaman will kullanmamız gerekiyor. Gelecek zamanını bahsederken hani bu going to mu, will mi çok böyle bazen bu seviyelerde öğrenciler karıştırabiliyor. Going to için genellikle planlı eylemlerden bahsederken will için de anlık kararlar aklımıza gelmeli. Burada da o an aklına gelen bir karar olduğu için will kullanılmış. Kısaltması tabii ki burada karşımızda. I'll tell mom, mommy, mom bunlar kullanılıyor mother yerine. Günlük kullanımda her zaman mom'ı görürsünüz ya da mommy'yi görürsünüz. Aklınıza bulunsun. Anneme söyleyeceğim. Neyi söyleyeceğim? That my sister is bothering me. Bother ifadesini az evvel öğrenmiştik. Rahatsız etmek. Anneme kız kardeşimin beni rahatsız ettiğini söyleyeceğim. She'll take care of it. Ve o da she dediği, bu da annesine bir göndermede bulunuyor. Annem onunla ilgilenecek. She'll take care of it. It dediği şey de burada yine bir gönderme, referans diyoruz buna. Neye referans? Yani bu soruna bir göndermede bulunuyoruz. Annesinin yanıtını duyuyoruz. Hmm diyor. Mom says it's not fair to give me your problem. Adil anlamına geliyor. Yani adil değil diyor tabii ki burada. Adil olmayan ne? Sorunu bana yıkman, bana göndermen, bana vermen gibi bir kullanım var. Give me your problem. Hani bu sorunu bana <laughs> vermiş olman, bu sorunu bana iletmiş olman hiç adil değil diyor. Neden böyle bir yanıt veriyor bakalım. I've already got lots of problems to take care of. Zaten bir sürü hani ilgilenecek problemim var. I have, have'in kısaltmasını görüyoruz burada. I've already got, zaten çoktan anlamında kullanıyoruz already'yi de. I've already got lots of problems. Bir sürü demek istediğimizde a lot of ya da lots of'u kullanabiliyoruz. Burada lots of karşımıza çıkmış. Lots of problems to take care of. İlgilenmek anlamına geliyor take care'de. İlgilenecek zaten bir sürü sorunum var diyor. I think, bence, that you can come up with a solution. Şimdi az evvel bakın burada work out, hani ne demiştik buna work out için? Sorunu çözmek için. Burada yine bir phrasal verb kullanılmış. Come up with. Oldukça faydalı, güzel bir phrasal verb'tür. Bir sorunu çözmek için bir şey ortaya çıkarmak. I think you can come up with a solution. Yani bir çözümle ortaya çıkabilirsin, bir çözüm bulabilirsin, çözüm getirebilirsin diyor annesi burada.
Devam edelim. But I don't know how to work out this problem. Fakat ben bu sorunu nasıl çözebileceğimi, nasıl çözeceğimi bilmiyorum diyor. I don't know. Work out phrasal verb'ünü bir kez daha görüyoruz burada. I can't tell my sister. Kız kardeşime söyleyemem. Can't fiili bilmek olarak kullanılıyor biliyorsunuz. Olumsuzluk geldiğinde yapamamak. I can't tell, tell fiilini burada söyleyemem olarak düşüneceğiz. What to do? Kız kardeşime ne yapacağını söyleyemem. Neden? Because she never listens to me. O beni hiç dinlemiyor. She never listens to me. Never da cümlelere olumsuzluk katıyor. Olumlu bir yapı aslında. She never listens to me ama never'ı kullandığımızda olumsuz bir anlam katıyoruz. Asla, hiç gibi bir anlamla. Bu arada listen fiiline s takısının geldiğinde lütfen unutmayın. He, she, it'te geniş zamanda s kullanıyoruz. I could try pinching her. Evet, burada pinch yeni bir fiil olabilir sizler için. Hemen fotoğrafta aslında ne anlama geldiğini burada görüyorsunuz. Türkçesi tam ne bu? Böyle ne yapmak diyoruz buna? Birisini çimdiklemek falan gibi bir şeydi galiba, değil mi? Böyle hafif parmaklarınızı bir araya getirip işte birisini böyle çimdiklemekti, yanlış hatırlamıyorsam. Pinch fiili bu. I could try pinching her. Onu işte çimdiklemeyi deneyebilirim. Oh no, I've tried that one before. Fakat ama hayır, fakat hayır, onu daha önce denedim gibi bir anlam var. Burada present perfect'in de güzel bir kullanımı, bir zaman belirtmeden geçmişte yaptığınız tecrübelerden, geçmişte edindiğiniz ya da yaptığınız eylemlerden bahsederken perfect'i kullanabiliyoruz. I've tried. Daha önce denedim that one before and it didn't work out very well for me. Fakat benim için işe yaramadı. O iyi bir şekilde hani o bana yaramadı diyoruz burada. Benim için fayda getirmedi gibi bir anlam katıyoruz cümleye. Devam 11 ile I could grab the toy that I want to have. Grab fiili de bakın burada aynı zamanda resimde görüyorsunuz. Yakalamak olarak kullanıyoruz. I could grab the toy that I want to have. Sahip olmak istediğim oyuncağı yakalayabilirim. Hayır, I think I've tried that too. Fakat demiyor tabii burada. Onu daha önce denedim. Sanırım onu daha önce denedim anlamı katıyor burada. I have tried. Having kısaltmasını görüyoruz burada da. Try fiilinin de ikinci hali burada ed eklememiz gerekiyor. Düzenli bir fiil ama sonu y ile bittiği için y düştükten sonra I, E, D getirmemiz gerekiyor.
And it didn't, düzeltiyorum. And I didn't like how that turned out either. Ve sevmedim. Neyi sevmedim? Bunun nasıl sonuçlandığını, bunun sonuçlanma şeklini sevmedim. Turned out burada da turn out phrasal verb'ü oldukça kullanışlı. Nasıl ortaya çıkmasını, nasıl sonuçlanmasını bir şeyin gibi kullanabiliyoruz burada. Ve bunun nasıl sonuçlandığını da sevmedim diyor burada çocuk. 12'de bakalım ne demiş? Maybe I could find her something that she likes. Belki de ona sevdiği bir şey bulabilirim. I could find her something that she likes. Yine bir relative clause ifadesi that'le daha çok kullanılıyor. Konuşma dilinde zaten that which'in yerine daha çok kullanılıyor. Burada da aynı şekilde something that she likes kullanılmış. Something which she likes de olabiliyor. Hatta hiç kullanmadan something she likes da dememiz mümkün, aklınıza bulunsun. And exchange it with her. Exchange fiili de değiş tokuş yapmak, yani ona sevdiği bir şey bulabilirim ve onunla değiştirebilirim diyor. Exchange it with her. Oyuncaklarını alıyordu ya arkadaşım. Onu kastediyor. Bakalım 13'te ne var? Sister, would you like to play with this monkey? Kardeşine sesleniyor. Bu maymunla oynamak ister misin? Would you like to play? Would you like güzel bir kullanımdır. Do you want yerine, yani ister misin yerine biraz daha konuşma dilinde biraz daha kibar olmak istediğimizde would you like ifadesini kullanmamız gerekiyor ve sonrasında tabii to ile fiilimizi eklememiz gerekiyor cümleye. Neyi kastediyorsak. Would you like to play? Oynamak ister misin? İster miydin? Hatta o tarz bir anlam katıyor. Bu maymunla oynamak ister miydin? He can climb this tree. Look. Ve climb fiili de tırmanmak ve bu ağaca tırmanabilir diyor maymunu için. Then I can go with the puppy to visit your zoo. Ve ben de senin hayvanat bahçeni ziyaret etmeye puppy ile gidebilirim. Puppy'yi hatırlıyorsunuz. Önceki görsellerden bir tanesinde vardı. Yavru köpekle senin hayvanat bahçeni ziyaret etmeye gidebilirim. I can go. Okay, she said, that sounds like fun. Bu da günlük konuşma dilinde hoşunuza giden bir teklif varsa, işte bir şey, işte bir arkadaşınız bir şey söylüyor ve kulağınıza iyi geliyorsa, bu plan, bu işte her neyse hoşunuza gittiyse that sounds like ifadesini kullanabilirsiniz. That sounds like fun. Yani kulağa çok güzel geliyor, iyi geliyor, eğlenceli geliyor gibi bir anlam katmış burada.
Orada said ifadesini de hemen söyleyelim. Düzensiz bir fiil, say fiili, söylemek fiili said olarak da kullanılıyor. Hey, that worked out well. Ve burada da çocuğun tepkisini görüyoruz. İşe yaradı. That worked out well. Maybe I should try that. I should try that more often. Belki de ne yapmalıyım? Bunu daha sık denemeliyim. Should ifadesini meli malı olarak çevirmemiz gerekiyor. Kendisine, hani birisine bir tavsiyede bulunurken daha çok kullanabiliriz bunu. Burada da kendisi işte bu işe yaradığı için belki de ben bunu daha sık denemeliyim diyor try fiiliyle. Often fiilinde, daha doğrusu often zarfında burada cümleye sık, daha sık anlamı kattığını görüyoruz more often'a. Evet, hikayemiz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki hikayemizde görüşürüz. Linki ekliyorum. Dediğim gibi bu internet sitesinde çok daha fazla kitap bulabilirsiniz. Ben de zaman zaman bu web sitesinden hikayeleri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğim. Sonraki videoda görüşürüz.